Arkadaşlar merhabalar. Bu soruyu çözmek için tense uyumu ve anlam-yapı çatışması üzerinde duracağız. İngilizce'de tense uyumu dediğimizde birleşik bir cümledeki yan cümlecik fiil çekimi ile ana cümlecik fiil çekiminin aynı zaman boyutunda olması gerektiğini anlıyoruz. Birkaç örnek üzerinden bu tense uyumu kuralını size vermeye çalışayım. Bakın arkadaşlar, şu gördüğünüz 3 ayrı cümle, başlarında yine gördüğünüz 3 farklı bağlaç üzerinden yapılmış birleşik cümleleri gösteriyor. Birleşik cümlelerin yan cümlecik ve ana cümlecik kısımları vardır. Hatırlanacağı üzere yan cümlecikleri başlarındaki bağlaçtan hareketle teşhis ediyorduk. Yani bir bağlaç hangi cümlecik başında ise o cümlecik yan cümleciktir. Yine hatırlarsanız İngilizce'de birleşik cümlelerde yan cümlecik tarafı ile ana cümlecik tarafı istenirse yer değiştirebilirdi. Burada gördüğünüz ikinci cümle birinci cümlenin anlam itibariyle aynısı olmakla birlikte farkındasınızdır. Ana cümlecikle yan cümleciğin yer değiştirmiş biçimiyle ortaya konmuş. Bu defa because'lu kısım sağ tarafta, we can'li kısım sol tarafta. Anlam değişmez. Aynı şey şu bağlaç ve şu bağlaç için de geçerli arkadaşlar. Şimdi tense uyumu dediğimiz şey bu yan cümlecik tarafındaki şu fiilin fiil çekimi ile ana cümlecik içerisindeki şu fiilin fiil çekiminin aynı olmasını öngörüyor. Normal şartlar altında bu iki fiil çekiminin aynı zaman boyutunda olması gerekiyor. Ancak işte tam bu noktada İngilizcenin en kritik istisnalarından birisiyle karşılaşıyoruz. Bu istisna time clause istisnasıdır arkadaşlar. Öncelikle şunu hatırlatalım. Şu gördüğünüz bağlaçlarla ilgili bazı tanımlamalar yapılır. Mesela because dediğimiz bağlaç aslında bir reason clause yapıcısıdır. Yani bu bağlaç sebep bildiren yan cümlecikleri inşa eder. Although'a baktığımızda bu da contrast clause inşa edici bir bağlaçtır. Şu when'e geldiğimizde when ise time clause inşa edici bir bağlaçtır. Neden? Çünkü because bizi sebep bildirmeye, although bizi zıtlık bildirmeye, when ise bizi zaman bildirmeye götürür. Başlıklarını bu anlamları üzerinden alıyorlar. Şimdi bilinmesi gereken temel bir nokta şudur. Time clause yapan bağlaçların dışındaki, mesela burada gördüğünüz reason clause ya da contrast clause bağlaçları yan cümlecikle ana cümlecik arasındaki fiil çekimleri için %80, %90 uyum içerisindedir. Ama aynı şey time clause bağlaçları için düşünüldüğünde bu oran arkadaşlar, bu uyum oranı %100'e yakındır. Burada %100 değil de %100'e yakın şeklindeki bir ifadenin kullanılmasının tabii ki bir anlamı var. Bu anlam İngilizcenin biraz önce söylediğim gibi en önemli istisnalarından bir tanesine tekabül ediyor. Bu istisnalar hakkında kısa bir bilgilendirme yapayım size. Bu istisnalar eğer iyi bilinirse bu çerçevede sorulmuş olan sorular karşısında öğrenci oldukça hazırlıklı olacaktır. Şimdi şu cümlelerin tense uyumları hakkında çok kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar. Tense uyumu derken Dikkat edin, zaman boyutları itibariyle uyumluluktan bahsettim ve bunu ısrarla belirttim. Şimdi biz yan cümlecik tarafındaki fiil çekimi ile ana cümlecik tarafındaki fiil çekiminin zaman boyutları itibariyle uyumlu olmalarını istiyoruz. Yoksa tense'leri itibariyle birbirlerinin aynısı olmasını beklemiyoruz. Yani present ise present, past ise past olsun. Bu durumda akla future ise future olsun doğal olarak geliyor. Bizim dikkat ederseniz şu ifadelerimiz tense değil, yani fiil çekimi değil, zaman boyutudur. Tense dediğimiz zaman mesela aklımıza present simple gelir, past perfect gelir, future perfect gelir. Ama present, past ya da future tense değil, zaman boyutudur. Şimdi şurada dikkat edin. You know parçasındaki know fiili subject artı verb one şeklinde çekildiği için present'tır. Şurada gördüğünüz ana cümlecik tarafındaki reach fiili ise yine present'tır. Dolayısıyla yan cümlecikle ana cümlecik arasında zaman boyutu bakımından bir uyumluluk var. Şu ikinci cümleleri dikkate almayın arkadaşlar. Bunları sadece yan cümlecikle ana cümleciğin yer değiştirilerek ifade edilebileceğini görmeniz için yazdım. Anlamları aynıdır. Yan cümlecik sağ tarafa, ana cümlecik sol tarafa ya da tersi bir biçimde bu cümleler inşa edilebilir. Şimdi şu cümleye bakalım. Bu birleşik cümlenin although ile başlayan şuraya kadar olan yan cümlecik kısmında dikkat edin. Subject artı had mantığı üzerinden biz bunun past olduğunu anlıyoruz. Yine ana cümleciğe geçtiğimizde şuradaki subject artı verb two mantığı üzerinden bunun da yine past zaman boyutunda olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla past'a past çalıştı ve tense uyumu vardır. Cümlede bir sıkıntı yok. Şimdi son cümlemize geldiğimizde when bağlacı ile kurulmuş şuraya kadar olan şu gördüğümüz yan cümlecik they come ifadesinden ötürü buradaki subject artı verb one mantığı üzerinden present'tır. Diğer taraf, yani ana cümlecik tarafında yine subject artı verb one mantığı üzerinden present olduğunu görüyoruz. Böylece iki taraf arasında yine zaman uyumu söz konusu. Bu arada bir hatırlatma yapayım. Aslında demin bir parça izahını yapmış oldum. Dikkatli olan öğrenciler muhtemelen bu noktayı eleştirmişlerdir. Biz bir taraftan zaman boyutlarının uyumlu olması meselesinden bahsederken bir taraftan da şuraya tense uyumu demişiz. Ama aslında kastettiğimiz şeyin tense uyumu değil, zaman boyutu uyumu olduğunu biraz önce ifade etmiştik. Peki o zaman bu neden burada böyle ifade ediliyor? Bu tamamen literatürdeki kullanılan yaygın bir ifadeyi karşılamak suretiyle öğrencinin kafasını karıştırmamak refleksinden kaynaklı. Ben buraya eğer zaman uyumu ya da time agreement gibi bir ifade kullansaydım, öğrenciler her yerde tense uyumu tabirini gördükleri için ya bu acaba farklı bir şey mi şeklinde bir tereddütün içerisine girebilirlerdi. Bunu önlemek için aslında tense uyumu denen şey arkadaşlar zaman uyumudur. Ve bunun İngilizce'deki esas karşılığı time agreement'tır. Şimdi gelelim biraz önce bahsettiğim time clause istisnalarına. Tekrar hatırlatayım. Şu gördüğümüz when gibi, Mesela until gibi, mesela after gibi bağlaçların tamamında %100'e yakın bir tense uyumu söz konusudur. Şimdi o istisnaları hemen vereyim arkadaşlar size. Birinci istisnamız future, ikinci istisnamız ise since istisnasıdır. Future istisnasını şöyle anlatalım arkadaşlar. Biraz önce ana cümlecik ve yan cümlecik ilişkisinden bahsetmiştik hatırlarsanız. Ana cümleciğin present olması durumunda yan cümleciğin de present olmasını bekliyoruz. Ana cümleciğin past olması durumunda yan cümleciğin de past olmasını bekliyoruz. Fakat işte o büyük istisna burada ortaya çıkıyor. Ana cümleciğin future olması mümkündür. Fakat beklentinin aksine yan cümlecikte future kullanılmaz arkadaşlar. Peki yan cümlecikte ne kullanılır? Ana cümlecik future iken ve bağlacımızda time clause yapan bir bağlaç iken yan cümlecikte ya eğer isterseniz present simple ya da eğer isterseniz present perfect kullanılır. Şimdi bunun için birkaç örnek vereyim arkadaşlar. Bakın burada şu gördüğünüz as soon as bağlacının arkasından gelen yan cümlecikte will çalışmış. Farkında mısınız? Yan cümlecikte will çalışmaz. Nereden biliyoruz? Şu kuraldan biliyoruz. Yan cümlecikte will, dolayısıyla future grubundaki herhangi bir tense çalışmaz arkadaşlar. Bu yüzden şu gördüğünüz cümle anlamlı görünse dahi aslında yanlıştır. Gramatik olarak yanlıştır. Nitekim biz anlam incelemesi yaptığımızda bu kişi haberi alır almaz gelecek şeklinde bir çeviri yapıyoruz ve biliyoruz ki bu kişi haberi henüz almamış. Dolayısıyla alacak. Bu durumda ben burada neden she will take şeklinde bir fiil çekimi yapmayayım ki? Mantıklı olan bu gibi görünüyor veya bu söylediğimiz şey mantıklı görünüyor ama İngilizce buna izin vermiyor arkadaşlar. Bir bağlaç eğer time clause yapan bir bağlaçsa bu bağlacın başında bulunduğu yan cümlecikte future grubundan bir tense çalışmaz. Ama şu ikinci cümleye bakarsanız ikinci cümlede yukarıdaki problem halledilmiş ve şu gördüğünüz as soon as parçasının yanındaki yan cümlecikte she takes şeklinde, şuraya bakın, present simple çalıştırılmış. Dolayısıyla biz time clause yapan bir bağlaçla inşa edilmiş yan cümlecikte eğer ana cümlecikte future varsa future değil present simple ya da present perfect kullanıyoruz. İşte arkadaşlar, size bahsettiğim şu birinci istisna olan future istisnası kısaca budur ve aslında bundan ibarettir. Çok abartılacak bir şey değildir. Şimdi gelelim since istisnasına. Biraz önce eğer ana cümlecik past ise yan cümlecik de past'tır demedik mi? Evet, öyle söyledik. Şimdi since ile ilgili olarak arkadaşlar past simple tense üzerinden gelen önemli bir istisnamız var. Şayet bir yan cümlecik Past simple ile kullanılmış ve başında da since bağlacı mevcut ise diğer taraf, yani ana cümlecik tarafı normalde past beklenirken present perfect gelir. Since istisnası dediğimiz şey budur arkadaşlar. Şurada hemen bir örneğimiz var. Gayet güzel bir örnek. Bunu inceleyelim. Since bizim bağlacımız. Since bağlacının başında bulunduğu şu cümlecik ki yan cümleciktir. Dikkat edin, moved şeklinde bir fiille çalışmış. Past simple'la çekilmiş bu fiil. Dolayısıyla yan cümlecikte farkındaysanız bir past simple tense var. O zaman şu gördüğümüz tense uyumu kuralı gereği ana cümleciğin de past simple'la çekilmesi gerektiğini düşünebiliriz. Ama İngilizce biraz önce de ifade ettiğim gibi burada çok önemli, çok kritik bir istisna getiriyor ve eğer böyle bir şey söz konusu olursa ana cümlecik tarafı past simple tense değil present perfect tense ile çalışır. Dolayısıyla şu gördüğümüz cümle arkadaşlar her ne kadar anlam itibariyle doğru gibi görünüyor ise de yapı itibariyle yanlıştır ve İngilizce gramatik olarak böyle bir cümleyi reddetmektedir. Yoksa anlam olarak bu cümleyi şöyle çeviririz. Onu Adana'ya taşındığından beri ziyaret ettim. Şimdi bu cümlenin bizim kulağımızı tırmalaması söz konusu değil. Bu cümlede bir anlam problemi de görmeyiz. Dikkat ederseniz anlam itibariyle bir problem olmadığını söylüyorum. Ama yapı itibariyle bir problem var. Bu yüzden sadece anlam itibariyle uyduğu için İngilizce'deki herhangi bir cümleyi doğru kabul etmek doğru değildir arkadaşlar. Şu gördüğümüz cümleyi ise isterseniz onu ziyaret ettim, isterseniz ziyaret ediyorum, isterseniz ziyaret ederim şeklinde çevirebilirsiniz. Hepsi de doğru sayılır ve hepsi de aynı zamanda anlam ve yapı bütünlüğüne sahip olmuş olur. Present Perfect ile kullanıldığı için. Anlam yapı çatışmasının ne olduğuna ilişkin çok güzel bir örnek var bakın burada. Şimdi birinci birleşik cümlede o okulumuza geldiğinden beri onu severim şeklinde bir cümle var. Bu cümle, bu söz bizim kulağımızı tırmalamaz ve biz böyle bir cümleyi anlamsız da kabul etmeyiz. Hatta bırakın speaking makamında, biz böyle bir cümleyi writing makamında bile kolay kolay yanlışlamayız. Ama aslında bu cümle İngilizce açısından düşündüğümüzde yanlıştır arkadaşlar. Çünkü since'in başında bulunduğu şu yan cümlecikte past simple çalıştırılırken ana cümlecikte present simple çalıştırılamaz. Bunun yerine şurada gördüğünüz gibi present perfect çalıştırılır. Demek ki İngilizce'deki cümle yapılarını anlama kurban edemeyiz. Anlamlı olduğu için o cümleyi doğru kabul edemeyiz. Dolayısıyla arkadaşlar birçok soru kökünde ve birçok soru şıkkında bu türlü anlam itibariyle uygun olup da yapı itibariyle uygun olmayan örneklerle karşılaşırız. Zaten ÖSYM de bu bilgiye öğrencinin sahip olup olmadığını, yani bu ayrım bilgisine öğrencinin sahip olup olmadığını test etmek ister. Bu da gayet makuldür. Öğrencinin bu konuda uyanık olması gerekir. Şimdi bütün bu anlatımların arkasından sorumuzu çözmeye başlayalım arkadaşlar. Önce bir mıntıka temizliği. Şimdi soru köküne baktığımızda hemen şuradaki after'ı görüyoruz. Zaten birleşik cümlelerde İlk bakacağınız yer bağlaçlar olsun. Burada gördüğümüz after bağlacının biz ne zaman sorusuna cevap teşkil etme becerisinde olduğu için bir time clause yapıcısı bağlaç olduğunu biliyoruz. Time clause yapan bir bağlacı görür görmez hemen eğer o bağlaç since değil ise ve biraz önce bahsettiğimiz gibi ana cümlecik tarafında future yoksa, yani future istisnası ve since istisnasına ilişkin bir durum yoksa orada %100 tense uyumu beklememiz gerektiğini anlayın. Ve bunun üzerinden istediğiniz soruyu arkadaşlar 5-6 saniye içerisinde çözebilirsiniz. Hadi 5-6 saniye az oldu diyelim. Taş çatlasın 8, 9, 10 saniye içerisinde böyle zor gibi görünen bir soru rahatlıkla çözülebilir. Şimdi bu mantık üzerinden tek tek bütün şıkları analiz edelim. Tabii önce soru köküne bakalım. After bağlacının başında bulunduğu yan cümleciğin fiil çekimi, dikkat edin, was completed pasiftir ve past simple'dır. Yani bu fiil past simple'la çekilmiş arkadaşlar. Şimdi Adana'ya baktığımızda it was fiil çekiminden hemen anlıyoruz ki burası da past simple'dır ve aktiftir. Aktif ve pasif kısımları bu konuyla ilgili önem arz etmiyor arkadaşlar. İster aktif olsun ister pasif olsun tense uyumu zaman boyutları üzerinden belirleniyor. Bursa şıkkına baktığımızda Bursa'da it still attracts fiil çekiminden hareketle burada present simple olduğunu görüyoruz. Yani present olduğunu görüyoruz. Aktif çekilmiş. C şıkkına baktığımızda burada hemen had been fiil çekiminden hareketle burada da bir past simple olduğunu, bunun da yine pasif çekildiğini görüyoruz. Diyarbakır şıkkına baktığımızda burada hemen şu have been verb 3 fiil çekiminden hareketle present perfect olduğunu görüyoruz. Bu da yine şuradan anlaşılacağı üzere pasif çekilmiş. Edirne şıkkına baktığımızda hemen şuradaki has been ifadesi üzerinden burada yine bir present perfect olduğunu görüyoruz ve aktif çekilmiş. Şimdi bu durumda eleyebileceğimiz şıklar hemen ortaya çıktı arkadaşlar. Past boyutunda fiil çekimleri istiyoruz. Niye? Çünkü soru kökümüz öyle. O zaman Bursa şıkkı elenir. Niye? Present'ır çünkü. Ceyhan şıkkı kalır. Niye? Past'tır çünkü. Diyarbakır şıkkı elenir çünkü present'tır. Edirne şıkkı elenir çünkü present'tır. Geriye Ceyhan ve Adana kalır. Ceyhan şıkkında dikkatli öğrenciler herhalde hemen fark etmişlerdir. Tam bir cümle yok arkadaşlar. Bu cümle deforme olmuş bir cümledir. Gramatik olarak nizami bir cümle değildir. Dolayısıyla soru kökündeki şu virgülden sonra bir ana cümlecik inşa etme becerisine sahip değildir. Tam bir cümle olmadığı için. Dolayısıyla Ceyhan'da elenir ve geriye A şıkkı kalır. Bu sorunun cevabı Adana'dır ve dediğim gibi arkadaşlar bu sorunun biraz önceki tense uyumu istisnaları üzerinden Elde ettiğimiz bilgiler çerçevesinde çözülme süresi en fazla 8, 9, 10 saniyedir. Fakat bu sorunun çözümünü bu kadardan ibaret kılmak aslında doğru olmayacaktır arkadaşlar. Çünkü özellikle İngilizcesi iyi olan birçok öğrencinin kafasını karıştıracak bir edat var burada. O da for edatıdır. For edatı present perfect ile neredeyse özdeşleşmiştir. Ama tabii ki for edatının olduğu her yerde present perfect tense çalışacak şeklinde bir kaide söz konusu değildir. Şimdi onunla ilgili bir inceleme yapalım. Diyarbakır şıkkında dikkat edin, present perfect var. Yine Edirne şıkkında dikkat edin, present perfect var. Bu present perfect'ler burada mevcut iken bir öğrencinin şu for'u görmekle birlikte gönlü bu şıklara kayar. Diyarbakır ya da Edirne şıkkına kayar. Sonra bakar ki her iki şıkta da present perfect kullanılıyor. Şayet biraz önceki bilgilere de sahip değilse böyle bir öğrencinin kafası karışabilir arkadaşlar. Şimdi for'un burada neden kullanılmayacağına, neden kullanılamayacağına ilişkin kısa bir bilgi vereyim. Yine önce bir mıntıka temizliği. Şimdi arkadaşlar, şu Diyarbakır şıkkının çevirisi şöyledir. Ayasofya'nın tamamlanmasından sonra 1000 yıl boyunca sayısız insan onun ihtişamı karşısında hayretle doldu. Şimdi bu cümlenin ne mahsuru var? Kulağı tırmalayan bir tarafı da yok ve bize göre anlamsız da değil. Fakat bu anlamsızlık onun yapısal olarak da doğru bir şekilde kurgulandığı anlamına gelmiyor. Yine bu bilgiyi pekiştirmek üzere dünyanın en meşhur sözlerinden bir tanesi üzerinden bir anlatım yapayım arkadaşlar. I am loving you ifadesi seni seviyorum demektir. Niye? Çünkü biz burada am is are verb ing görüyoruz ve burada present continuous fiil çekiminin olduğunu anlıyoruz. Bu durumda Türkçedeki şu rum, rım gibi present continuous'u, yani şimdiki zamanı temsil eden fiil çekimi üzerinden bir cümle inşa ettik işte. Bu neden yanlış olsun ki? Bu yanlıştır çünkü İngilizcenin de kendisine göre kuralları var ve İngilizce love gibi, yani sevmek, aşık olmak gibi invisible, yani görülmesi mümkün olmayan fiillerin, isterseniz buna non-progressive de diyebilirsiniz. Bu fiillerin continuous ile çekilmesine müsaade etmiyor. Peki bu durumda ne olacak? Yani bir insan hali hazırda birini seviyorsa, birine aşıksa bunu şimdiki zaman boyutunda nasıl ifade edecek? İngilizler şimdiki zaman boyutunda aşık olmazlar mı? Elbette ki olurlar. İngilizce bunun için present simple çözümü üretiyor. I love you. Burada subject artı verb one mantığı üzerinden bir cümle kuruluyor ve bunun çevirisi yine seni seviyorum şeklinde oluyor. Dolayısıyla şu şıkın anlamlı olması doğru olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bir de şuradaki for a thousand years after ifadesine dikkat edin. Bu ifade Ayasofya'nın tamamlanmasından sonraki 1000 yıl boyunca anlamına gelir. Yani aslında şurası sonra değil, sonrakidir. Böyle küçücük minicik bir detay da var arkadaşlar burada. Niye? Mesela ben size bir örnek vereyim. Dikkat edin şuna. Bu ne demektir? A man after me, benden sonraki bir adam ya da isterseniz the man after me, benden sonraki adam anlamına gelir. Şimdi öyle olunca Burayı sonraki şeklinde çevirdiğimizde Ayasofya'nın tamamlanmasından sonraki 1000 yıldır olmaz ama 1000 yıl boyunca olur. Peki bunun ne önemi var diyeceksiniz. Bunun şöyle bir önemi vardır aslında. 1000 yıldır ifadesi bugüne dokunur arkadaşlar. Ama 1000 yıl boyunca ifadesi bugüne dokunmaz. İlla ki dokunacak diye bir kaide yok. Dolayısıyla bu Diyarbakır şıkkını bu mantık üzerinden de eleyebilirsiniz. Yani oradaki for'un present perfect'i mutlak surette gerektirmesi söz konusu değil. Şimdi biraz önceki anlam ve yapı çatışması üzerinden dikkat edin, Bursa şıkkını da hemen eleriz. Niye? Çünkü it still attracts ifadesi bakın şu anlama gelir. Ayasofya tamamlandıktan sonra 1000 yıl boyunca hala insanları etkiler ya da çeker ya da cezbeder. Hangisini söylerseniz söyleyin. Türkçe açısından düşündüğümüzde bunda bir sıkıntı var mı? Yok. İnsanları hala etkiler denebilir. Ama tabii ki İngilizce yapısal olarak buna izin vermiyor. Bursa şıkkı da yine aynı sebeple elenmiş olur. Edirne şıkkına geldiğimizde, bu arada bulunduğum yerde epeyce bir rüzgar esiyor. Muhtemelen rüzgarın ıslıklarını duyuyorsunuzdur. Bunun için özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi Edirne şıkkında şurada özellikle İngilizce bilgi seviyesi yüksek olan öğrenciler ciddi bir tereddüt içerisine girebilecekleri bir ifadeyle karşılaşıyorlar. Ever since. Öncelikle şunu söyleyeyim. Since ile ever since arasında anlam farkı yok arkadaşlar. Vurgu farkı var. Yani den beri ifadesi sadece vurgu itibariyle ever since ile biraz daha şiddetli ifade edilmiş oluyor. Onun dışında anlam farkı yok. Fakat Edirne şıkkını sadece biraz önce size anlattığım kurallar çerçevesinde değil, aynı zamanda çok kritik bir gramer bilgisi üzerinden de elenebileceğini göstermek istiyorum. Şimdi ona bakalım. Önce mıntıka temizliği. Hem de böylece since ile ilgili ileri düzey bir bilgiyi elde etmiş olursunuz. Arkadaşlar şimdi since eğer istenirse zarf olarak da kullanılıyor. Oysa ki biz biraz önce since'i bağlaç olarak gördük. Ama dikkat edin, burada since bağlaç olarak değil, edat olarak değil ki zaman zaman edat olarak da kullanılır. Burada zarf olarak kullanılmış arkadaşlar. Şimdi eğer since zarfı kullanılacaksa kendisinden önceki cümlenin arkasından ya bir nokta gelir ya bir virgül gelir ve and gibi bir bağlaçla devam eder ya bir yine virgül gelir ve but gibi bir bağlaçla devam eder. Bunlardan birisi yoksa since ifadesi veya ever since ifadesi zarf olarak böyle bir pozisyonda çalışmaz arkadaşlar. Bu örnekleri siz videoyu durdurup incelersiniz. Since'in zarf olarak nasıl kullanılabildiğini kendi biçimsel şartları üzerinden görebilirsiniz. Ama biz Edirne şıkkına döndüğümüzde dikkat edin arkadaşlar. Burada şu Virgülün arkasından, bakın şu virgülün arkasından bir and ya da but gibi bir bağlacın olmadığını görüyoruz. Bu bağlaçlar olmadığı için de ever since'in burada olduğu gibi zarf olarak kullanılması mümkün değil. Bunu da verdikten sonra arkadaşlar, bence çok saygı duyulması gereken ve sağlam olduğunu da kabul etmemiz gereken bu sorunun muhtemel bir kusurundan bahsetmek istiyorum. Yani anlatacağım şey eğer karşılansaydı bu soru çok daha ihtişamlı bir soru olabilirdi veya eksiksiz bir soru olabilirdi. Şurada gördüğünüz was completed ifadesi bizi past simple'a götürüyor. Oysa insanların Adana şıkkı üzerinden düşünüyoruz. Dünyanın en geniş kapalı alanı olduğu bilgisini verirken yine past simple kullanmış. Ama dünyanın en geniş alanı olma eylemi geçmişteki tamamlanma eyleminden daha sonradır. Dolayısıyla burada bir past perfect durumu vardır. Yani geçmişin geçmişi durumu vardır. Böyle olduğu için de eğer soru kökü had been completed şeklinde çekilseydi daha uygun olurdu. Çünkü tamamlanma eylemi geçmişteki olma eylemi, yani en geniş alan olma eyleminden daha geçmiştedir. Bu yüzden de past perfect çalıştırılması daha uygun olurdu. Şimdi son olarak soru kökü ile cevap şıkkını buluşturup cevabın çevirisini şuraya vereyim arkadaşlar. Tamamlanmasından sonraki 1000 yıl boyunca Ayasofya dünyadaki en geniş kapalı alandı. Arkadaşlar, katıldığınız için teşekkür ederim. Kolay gelsin, selamlar.